Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar Herobrine kara kediyi kaçırdı ve Uğur Böceği kara kedisiz kaldı arkadaşlar. O yüzden kara kediyi kurtarmamız gerekiyor bugün içinde. Eğer arkadaşlar kara kediyi kurtaramazsak Uğur Böceği'ne yardım edemez kara kedi ve Hakmot kazanır. O yüzden arkadaşlar Hakmot'un kazanmaması için kara kediyi hemen kurtarmamız gerekiyor. Bu arada arkadaşlarım sizler de hala kanalımıza abone değilseniz, bakın abone değilseniz, hala ama hala abone değilseniz kanalımıza abone olup tüm bildirimleri işaretleyip ve videomuzu da beğenmeyi, böyle kafa atın aynen beğeniye, böyle kafa atın beğeniye, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bunları yaparsanız inşallah istediğiniz şey olur. Amin diyorum arkadaşlar. Bakın amin diyorum, bakın amin diyorum, amin. Yani yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ben bile yapacağım ya. Ben bile yapacağım ya. Ben bile. Ben bile yapıyorsam siz de yapın arkadaşlar. Neyse o zaman o zaman girelim arkadaşlar Herobrine'in kalesine. Bir buraya gidiyorlar, bir oraya gidiyorlar. Benim kafam karışıyor. Benim kafam karışıyor. Ben sinirleniyorum neyse. Şöyle silahlarımıza bakalım. Wow, silahlarımız çok güzelmiş cidden. Mermileri de çok güzel gibi gözüküyor. Ne mermilerine çok güzel dedim arkadaşlar, duydunuz mu? Mermileri o kadar güzel mi? <laughs> Mermiler güzel değil arkadaşlar. Neyse silahlarımıza bakalım arkadaşlar. Bence bakalım. Şöyle ilk olarak arkadaşlar burada e, böyle komiser silahımız var. Burada normal silahımız var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada e, taramalı silahımız var arkadaşlar. Burada da arkadaşlar bir adet sniper'ımız var. O zaman arkadaşlar başlayalım ve kalemizi açalım. Bu nasıl bir kale? Aç Aha açıldı la. Bu hemen açıldı. Kilitli değilmiş la bu kapı. Neyse girelim. Acaba bizim bekliyorlar. Ne bunlar ne la? Oğlum böyle atlayacak mıyım? Lan ne oluyor? Allah çok korktum la. Vagondan düşeceğim sandım. Lan ne oluyor? Allah oğlum vagonlar direkt aşağı düşer arkadaşlar. Vagonlar aşağı düşer. Neyse. Lan ne üste çıkmıştım da demin. Ne oğlum ne yaptım ben şöyle. Ha, arkadaşlar galiba buradan böyle çıkacağız. Bakın gördünüz mü? <laughs> Beyin bedava la, beyin bedava la. Arkadaşlar beyin bedava. <laughs> Neyse devam edelim. Şuraya atladım arkadaşlar. Ha, bu vagona dikkat edelim arkadaşlar. Hop lan. Allah Allah. Oğlum ben kayıp düşmem inşallah. Neyse şöyle atlayalım. Arkadaşlar adımı nasıl öldük anlamadım. Neyse ben yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ki e, ben ben düşüyordum. Ve ben mükemmel çünkü parkur prosuyum. Bakın böyle çıkabiliyorum değişik bir şekilde. Şöyle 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 tamamdır. Burada havuçların ne işi var? Havuçlar buraya mı konur? Havuçlar gelmek için var. Hala hala. Şöyle atlayalım. Buraya atlayalım. Masaların üstünden gidiyorum. Hala bu benim masama ne kadar da benziyor ama benim masama benzemiyormuş. Şimdi fark ettim. Aha buradan merdiven atlayacağız arkadaşlar. Merdiven atladım. Buradan diğer merdiven atladım arkadaşlar. Merdivenleri atlaya atlaya merdiven çıkıyorum arkadaşlar. <laughs> Şöyle atlayalım. Şöyle atlayalım. Şöyle buradan ona atlayalım. Lan şövalyenin burada ne iş var? Neyse atlayalım. Şöyle atlayalım. Bu bu. Lan, lan sizler de kimsiniz? Bu bu bu. Lan siz niye zarar görmüyorsunuz de? Oğlum siz de kimsiniz?
Ya da o zaman seni bileyim küçük.
Ya sen istedin küçüğüm. Seni bir yiyeyim de gör gününü.
Ne oğlum beni niye yiyorsun? Nasıl ben seni yerim lan? Baba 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 bakalım ne oldu? Allah Allah, siz kimlersiniz ha? Siz kimsiniz ya? Allah Allah, siz kimsiniz? Ben Tahto'yum ya, Tahdo Tahdo. Bunun mermisini değiştireyim. Şöyle şöyle hızlı bir şekilde değiştirelim arkadaşlar. Mermileri de şuraya koyalım. Ya siz kimsiniz lan? Ha? Siz kimsiniz? Siz Tahto'ya bulaştınız lan. Bir farkında değilsiniz. Lan siz köylü müsünüz? Neysiniz lan? Bu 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 bu. Tamam, bunu yendik. Okey, yavaş yavaş arkadaşlar. Yavaş yavaş. Şöyle şöyle geçelim. Hop, burada kimse var mı? Yok. Tamam. Ve burada kim var? Baba baba. La sen kimsin la? Dur dur dur. Bekle la, dur. Dur dur tamam. Dur dur bekle. Bu, la dur dur. Brrr. Oh la, az kalsın ölüyordu. Tamam, şunun ruhunu bir alalım arkadaşlar. Şöyle şunu açalım. Önümüze bir şey çıkarsa vururuz. Şöyle önümüze bir şey. Aha. La, bam. Ya sana niye vuramadım ben? Bam. Bekle dur. Dur. Bam. Tamam, seni yendik. Seni de yenelim şöyle. Brrr, tamamdır. Şöyle ruhlarınızı alalım ve daha da güçlenelim. Arkadaşlar bunlar da ne böyle? Bu köylüler niye dönüşmüş? Valla ben çok şaşırdım. Yani ba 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 bam babam. Tamam tamam, çok iyiyiz arkadaşlar. Ne kadar iyi gidiyoruz. Çok iyiyiz. Bam. Bekle, bam bam, tamam tamam. Bu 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 bam, tamam. Bu mermiyi hemen değiştirelim arkadaşlar. Seri bir şekilde. Şöyle geçelim geçelim geçelim. Başka kim var? Aha, aha, orada biri var la. Hızlı bir şekilde değiştirelim arkadaşlar mermimizi. Şöyle, şöyle bam bam bam. Hadi bakalım nerede? Siz kimsiniz? Beni yenebileceğini mi sandınız ha? Biz tahta ailesiyiz. Değil mi arkadaşlar? Biz tahtadayız biliyor musun? Ha? Biz tahta ailesiyiz lan. Bize kimse karşı koyamaz. Aa, ne haber? Bu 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 hadi bakalım. Deme takılın. Hadi ne oldu? Ba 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 ba. Dur, durun durun. Tamam durun durun. O kadar kişi saldırmayın. Yani o kadar kişi saldırmayın. Oğlum ben korkuyorum o zaman. Bir korkuyorum. Neyse şu mermileri değiştirelim. Tahta ailesi korkmaz arkadaşlar. Merak etmeyin. Şakasına demiştim. Şakasına. Tabii şakasına. Siz şakadan da anlamıyorsunuz. Allah Allah. Şöyle gidelim şöyle gidelim. İyi gidiyoruz şimdiye kadar. Şunun mermisini bir değiştirelim arkadaşlar. Bunun mermisini değiştiremiyoruz. Şöyle mermi değiştirelim. Değiştirelim mermimizi. He, şöyle takalım mermimi. Hoppana. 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 Şöyle koyalım ki arkadaşlar mermimiz duru koysun. Aha lan ne haber? İyi misin? Ben çok iyiyim. Hoşça kal. Aha ne haber? Bam. Dur dur tamam, iyisin iyisin belli ki. Okey, sen de gittin. Mermi değiştirelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bunları da şuraya koyalım. Aha orada biri var. Pam pam pam. Tamam, seni de aldık şöyle. E, bu merminin dolu mu? Dolu, tamam. Aha ne haber? <laughs> Brrr. Tamam. Brrr. Böyle durun durun, bekleyin bekleyin. Baba bam bam bam. Tamam. Oğlum mermim bittiği sırada tam da. Mermi değiştirelim arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hızlı hızlı hızlı. Şunları ruhları da alalım. Ne ben nereye geldim? Ne ben kayboldum. Ben kayboldum. Ben kaybolmam. Ben tahtayım. Anlıyor musun? Pa pa pam. Hadi bakalım pa pa pam. Ve pam pam. Şöyle yanıma gelene vururum şöyle. Brrr. Tamamdır arkadaşlar, bunlar çok güçlü galiba. Bir tık tak tak. Şöyle tak.
Tak tak tır. Şöyle tamam. Brrr, tamamdır. Şunu da yendik. İşte böyle yenmeye devam ediyorum da nereden çıkacağımı hala bilmiyorum. Hala hala. Neyse bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi mermilerimizi değiştirirken bulmaya çalışalım hem. Buradan mıydı? Buradan mıydı? Şuradan mıydı? Yoksa oradan mıydı? La la. Neredeyim ben? La bu la durdu. Bege bege. Pam çık çık dur bir dakika. Pam hadi bakalım. Sniper bu sniper. Hala ben geri geldiğim yere geri mi geldim yoksa burası başka bir yer mi? Oh arkadaşlar durun. Durun durun durun. Headshot. Vuramadım. Şöyle, şöyle pam. Tamam. Şöyle bunu vurduk. Tam orada bir daha var. Pam. Tamam onu da vurduk. Tamam çok iyiyiz arkadaşlar. Çok iyiyiz. Mermisini dolduralım. Başka kimse yok değil mi la? Değil mi la? Olamaz arkadaşlar biliyorsunuz. Arkalarlar markalarlar. Ben korkarım arkadaşlar. Ben çok korkarım. Mermiyi de değiştirelim arkadaşlar. Mermi değiştiremiyorum. Bam. Şöyle, tamam değiştirmeden önce mermi koyalım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki mermi koyalım ki mermi koymuş olalım değil mi? Mantıken öyle. Neyse neyse. Mermilerimizi doldurduk arkadaşlar. Bir tık galiba. Bunlar doldu mu? Bu dolmamış. Bunu da dolduralım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Mermilerin hepsini doldurdum. Ben buraya bir spawn point alayım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Biliyorsunuz ki spawn point alayım yoksa ben parkurda ölüyorum. Arkadaşlar spawn point'imi de aldım ve şimdi müthiş parkur yeteneklerimle buradan buraya atlayabiliyor muyum? Lan! Arkadaşlar ben daha demin nasıl öldüm anlamadım. Neyse. La burada akvaryumun ne işi var? Neyse hiç sorgulamıyorum. La ben nasıl öldüm la? Oh. Oha arkadaşlar bu açılabilen şey doğru. Ben unutmuşum la. Oğlum kaç gündür parkur yapmıyoruz da biz. Böyle ama ben buraya geçerim arkadaşlar. Çünkü ben tahtoyum arkadaşlar. La az kalsın düşüyorduk la bu olmasa. Böyle buradan atlayalım, buradan atlayalım, buradan atlayalım. Tamam. Hadi hadi yapabilirsin Tahdo. Hadi hadi la. Yapamadın Tahdo ama bu sefer yapacaksın. Çünkü sen Ay ya bakın kapanıp açılıyor arkadaşlar bu. Sen parkur prosu arkadaşlar. Parkur prosu dedim ve gördüğünüz gibi düştüm. Ne dur dur kendi altımı kapatacaktım az kalsın. Öyle bir delik yapmayalım. Şöyle şuraya atladık tamam. Buraya atladık, buraya atladık. Hadi bakalım arkadaşlar. Hemen kara kediyi kurtarmamız gerekiyor. Herobrine onu öldürmeden onu kurtarmamız şart arkadaşlar. La la bu sefer yapacağım lan. Oğlum çünkü ben parkur prosu değilim ama e, parkur yapan proyum. Arkadaşlar ya ben bıktım. Ya oğlum bu ne la? Hep öyle ölüp duruyorum. Bir kere bile parkur yapamadım. Arkadaşlar ben niye her parkurda ölüyorum ya? Ya of ya of of. Parkuru bile beceremiyorum ya. Ben nasıl kara kediyi kurtaracağım ki? Lan. Bu arada arkadaşlarım sizler de hala videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın bakın. Baksanıza parkur yapamıyorum. La dur dur yanıyor yanıyoruz yanıyoruz. Dur bari buradan adam vurmaya çalışacak. Şöyle neyse boş ver ya, adam vurmaya çalışmaya. Zaten tüm mermilerimiz hazır. Oh, arkadaşlar tamam alevim söndü. Şöyle atlasak oldu tamam. Buraya atlayak tamam, buraya atlayak, buraya atlayak, buraya atlayak. Ben bir burada spawn point alayım. Arkadaşlar spawn pointimizi aldık. Şöyle şöyle gidelim tamam. Buraya atlayalım, buraya atlayalım. Oradan buraya atlayalım. Şuradan buraya atlayalım arkadaşlar. Böyle atladık mı tamam. Böyle atladık mı o da tamam. La oha arkadaşlar burada ne kadar çok kişi var baba baba. Bam bam tamam. Bizi aldık. Pam pam al bakalım pam pam. Ne oldu lan, ne oldu? Pam çık çık.
Pam çık çık. Bir dakika bir dakika. Sizi böyle yeneceğim. Pa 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 pam. Şöyle al bakalım. Tı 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 tım. Şöyle brrrr. Hadi bakalım ne oldu ne oldu? Beni unuttunuz galiba. Ben Tahto'yum. Siz kimsiniz ha? Sizi zaten Herobrine yaptı galiba. Alın bakalım alın bakalım. Şöyle bam. Haberler pat hoşça kal la. Şu ruhları alalım arkadaşlar. Daha güçlü olalım. Şöyle aldık bu ruhları da. Tamam daha da güçlü olduk. Şuraya şunları şuraya koyalım arkadaşlar. Ve mermilerimizi değiştirelim arkadaşlar. Baksanıza az mermilerimiz kaldı zaten ya. Az mermilerimiz kaldı ya. Neden bu kadar az mermilerimiz kaldı ki? Ben de bilmiyorum. Neyse. Mermilerimizi değiştirelim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şuna da mermi takalım birazcık. Aa, burada ne varmış şimdi bakalım. Aha sonra bölümü galiba. Oha bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kapı var arkadaşlar. Nasıl yani? yedi tane kapı mı? Oha yani. Çüş yani. Yani yuh yani. Ben nasıl bileceğim ya? Soru nerede? Soru nerede ki la? Aa soru burada. Uzadıkça kesilir, kesildikçe uzatılır. Hmm, burada da mı aynısı yazıyor? Uzadıkça aynen. Burada da aynısı yazıyor arkadaşlar. Hmm, arkadaşlar bilmecemiz şuymuş. Uzadıkça kesilir, kesildikçe uzatılırmış. Ne olabilir arkadaşlar bu? Bakalım ilk önce sıra sıra gidelim. Para. Hmm, para arkadaşlar Cabbar olsaydı kesin para derdi. O yüzden para değil kesinlikle. Yani yüzde yüz eminim. O yüzden para değil. Araba mı? Araba olabilir mi? Yok, araba da olamaz arkadaşlar. Sizce araba olabilir mi? Bence olamaz. Neyse tamam, sıra devede arkadaşlar. Deve sizce arkadaşlar? Bence de değil. Bence çiçek olabilir mi? Bence de olmaz. Ee, arkadaşlar bu ne? Bu saç. Aa, uzadıkça kesilir, kesildikçe uzatılır. Saç olabilir arkadaşlar. Saç şimdilik dursun. Bu olabilir eminim. Bu ne? Mavi balina. Mavi balina ne alakalı? <laughs> Allah Allah. Bu hiç olamaz. La köpek. La köpek çok tatlı ama bu da olamaz. Sen maalesef olamazsın tatlı. Büyük ihtimal arkadaşlar saç cevap. Siz buldunuz mu arkadaşlar? Önceden bunun arkadaşıma kalp atıyorum. Yorumlara saç yazan arkadaşlara mega kalp atıyorum. Bakalım kimler önce bulmuş? Yorumlar kısmına yazın. Neyse arkadaşlar bakalım saç mıymış? Bakalım. Arkadaşlar yanlış bilersem bu benim suçum. Sizin de kesinlikle. Böyle girelim. Oh gördük. La burada ne yapıyorsunuz siz? Bu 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 am tamamdır. Bu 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 bam dur dur bir dakika bir dakika. Oha arkadaşlar gördünüz mü içeriği bir sürü ordu kalmıyordu. La konuşamadım bile, geliyorum la, bekleyin siz görürsünüz la bam. Tarayamıyorum arkadaşlar. Oraya ele geçirdi onlar. Böyle gidersem tamamdır, geçtim arkadaşlar. Bu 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 bam. Gel buraya bu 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 bam tamamdır. Ya burada da kimse yokmuş, tamamdır arkadaşlar ya, son anda ya son anda şu mermi değiştirelim hızlıca. Şöyle şu mermileri takalım. Bekleyin lan bekleyin durun lan. Pa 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 pam sizi aldım. Ha, tamam la Herobrine oğlum sen niye kara kedi? Bir dakika la. Dur şu ruhu alayım. La bir dakika la. Mahmut. La Mahmut sen burada ne yapıyorsun la? Oğlum burada ne işin var lan sen? Niye bunlar seni koruyor?
Başkanım merhabalar, benim adım Köylü Mahmut. Başkanım ben buraya geldim ve kral oldum. Herobrine bana dedi ki bana bir sürü köylü arkadaşını getir, ben onları asker yapacağım dedi. Bana da dedi ki sana da para vereceğim dedi. Sen bir sürü kral olacaksın dedi ve tahtoyu da yenmeyeceğiz dedi. Ben de tamam dedim başkanım. Sonra ben kral oldum galiba. Herobrine de kral oldu. Sonra kara kediyi kaçırdı.
Ben de dedim ki başkanım bunun kötü bir şey değil mi? O da dedi ki yok kötü bir şey değil dedi. Bana altın verdi. Ben de o altınlarla gidip başkanım köyümüze bir adet cami diktim.
La Mahmut sen ne anlatıyorsun la arkadaşlar? Bu Mahmut ne anlatıyor? Hala bunların hepsi arkadaşın mı?
Evet başkanım, bunların hepsi arkadaşım ama ölünce galiba onlar eski bedenine geri dönüyorlar. Şu anda e, ruh gibi bir şey bunlar. Herobrine'a hizmet ediyorlar.
Mahmut sen kafayı mısın? Seni kandırmış hele buranın haberin yok. La bilmiyor musun?
Önümden çakılın köylü arkadaşlarım, ben şimdi gidip Herobrine'in haddini bildireceğim.
Sen haddini bildiremeyeceksin ona. Her, her şeyi öğrendin. Herobrine kralım saldıralım mı? Yok edin onların askerleri. Köylü Mahmut'u da yok edin. Ona yalan söylemiştim zaten. <laughs> Emredersiniz efendim. Büyük bir memnuniyetle. Hazır mısın Mahmut? Ölüme yaklaşıyorsun. Sen de artık bizim gibi olacaksın ve Herobrine kralımıza hizmet edeceksin.
Ne ne diyorsunuz siz? Başkanım bana yardım edin.
Ah Mahmut ah ah neyse yine bana düştün Mahmut. Duralım bakalım. Hepiniz ölün. Tamamdır, burayı hallettik Mahmut. Dur bakalım. Sıra onlarda, dikkatli olmalıyız, tamam mı?
Başkanım biliyorsunuz ki dikkat benden sorulur, hiç problem etmeyin ama siz Herobrine'in yanındaki adamlarım. Ben onlardan çok korkuyorum ama Herobrine'i ben yenerim.
Mahmut senin ölmeni istemiyorum ama ölmeni de istiyorum yani bir yandan. Bütün köyleri buraya getirip tuzağa düşürmüşsün Mahmut ya. Bunun cezası sorulacak. Al bakalım la. Çat, tamamdır, bunu vurdum arkadaşlar. Şöyle mermi değiştirelim. Şöyle şöyle pat, tamam onu da vurdum arkadaşlar. Mahmut vurdum, ne yapacaksın lan şimdi? Ne yapacaksın lan? Herobrine sen ne yapabilirsin?
Başkanım şimdi izleyin ve görün, siz ben nasıl biri sandığınızı biliyorsunuz ama ben öyle biri değilim. Şimdi korun, ben başkanım korumak için her şey yaparım. Siz savaşmayın bile.
Aşkına Mahmut ne yapabilirsin ki Herobrine'a? Bir şey olur mu söyle, ben yardıma geleyim. Herobrine şimdi Mahmut sana saldıracakmış, tamam mı? Lütfen onu öldürme. Beni öldür daha iyi.
Köylü Mahmut bana mı saldıracakmış? Ha ha ha, gülerim. Tek atarım ben onu tahdo. Gelmesin sen gel. Haddimle birisiyle kapışayım burada.
Beni çok kızdırdın, geliyorum bekle.
Arkadaşlar izleyin ve görün bakalım ne olacak, çok merak ediyorum şu an.
Ne yapacağım Mahmut?
Başkanım izleyin ve görün.
Merak etme tahdo, tek atmayacağım, merak etme la. Hemen ölecek geldiğinde. Tahdo sen karışma, seni de öldürürüm.
La ne diyorsun sen oğlum, bak seni mahvederim öyle buraya gelmeyeyim oraya, zaten kara kedi nerede göremiyorum. Şunun içinde büyük ihtimal ben kara kediyi kurtarayım. Siz gidin ne yaparsanız yapın. Şöyle kara kediyi kurtaralım. Şöyle kara kediymişsin dostum. Seni kurtardık, bunlar şimdi kavga edecekmiş biliyor musun?
Bunlar şimdi kavga mı edecekmiş? Ya nasıl bir şey ya? Bunlar ne kavga ediyor? Köylü Mahmut zaten burada olması bile beni şaşırttı biliyor musun Tahdo? Beni kurtardığın için çok teşekkür ederim. Neyse ben şimdi Lady'min yanına gideyim ve insanları kurtarmaya başlayalım.
Kara kedi, ben de bunları izleyeceğim. Hadi bakalım Mahmut. Ne yapıyorsun, çok merak ettim.
Başkanım izleyin, bakın gel lan buraya Herobrine.
Lan ne yapıyorsun lan? Oğlum sen kimsin? Ben Herobrine'im. Lan Mahmut lan ne yapıyorsun lan? Oğlum ben de cidden kapışacak mısın? Lan Tahdo Bunu al başımdan.
Ha gel lan buraya, benim adım Köylü Mahmut, bana Köylü Mahmut derler, unuttun mu lan?
Ne oluyor şu an? Siz de birbirinize kapışıyorsunuz lan.
Ben bilmiyorum ki Tahdo bu bana saldırıyor. Lan Mahmut bırak lan beni. Bırak.
Ya gel buraya lan, sen kimsin, başkanıma zarar veremeyeceksin bile, seni kabartacağım. Ben var ya, benim oğlum Mahmut derler, ben Deli Mahmut'um. Toplamda bir milyon T L borcum var herkese.
Psikopat mısın Mahmut? Gel lan buraya. Oğlum seni öldürdüm mü tahtayı da öldüreceğim. Ve bütün köyleri de öldüreceğim. Tahdo siz bittiniz. Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi.
Hepimizi mi öldüreceksin la? Mahmut geliyorum desteğe. Pa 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 pam. Dur babam dur lan Mahmut önden çekil. Pat pat. Şöyle tamam sıktık arkadaşlar. Lan Mahmut önden çekil. Şöyle brrr brrr, tamam şu mermiyi değiştireyim arkadaşlar hızlıca. Mermi değiştir. Şöyle mermi değiştir.
Gel la buraya. Hadi başkanım vurun şuna. Vurun vurun vurun. Hadi gel la buraya. Benim adım Mahmut. Seni geberteceğim.
La beni bırak lan Mahmut. Oğlum beni niye elliyorsun Mahmut? Ben ne yaptım sana Allah Allah. Oo, bu tahta ne kadar güçlüymüş la bu Mahmut. Bunu bilmiyordum. La Mahmut şaka yaptım şaka.
La şimdi şaka mı yapılır? Bu şaka, bu çok kötü bir şaka. Seni bitireceğim, görürsün Herobrine.
Arkadaşlar Mahmut niye bu kadar sinirlendi hala anlamadım. Neyse Herobrine'e inerim arkadaşlar şöyle. Le Mahmut çekil de vurayım şunu. Allah Allah pat. Şöyle vuramadı. Le geliyorum Mahmut, desteğe geldim. Dı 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 dım. Geç geç bakalım şuraya. Baba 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 babam. Şöyle vurdum bayağı bir arkadaşlar. Hemen seri bir mermi değiştirelim.
Gel la buraya. Benim adım Mahmut. Ben herkesi yenerim. Seni de yeneceğim Herobrine. Ben aslında başkanımı çok seviyorum. Seni ihanet edecektim zaten. Gel buraya, gel buraya.
La bunu ihanet etmeyecektin oğlum. Sen lan nasıl olabilir bu?
Benim adım Mahmut. Ben çok iyiyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Hayır geri geleceğim.
Arkadaşlar burada daha demin ne oldu anladınız mı? Ben anlamadım. Neyse arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar Herobrine ve köylü Mahmut e, kara kediyi kaçırdı ve burayı hapsettiler. Ben kara kediyi kurtardım. Mahmut ihanete uğradığını öğrendi ve Herobrine'e saldırdı. Benim yardımımla da Herobrine yendik. Değil mi Mahmut?
Başkanım evet, siz olmasaydınız ben ne yapardım? Sizi çok seviyorum başkanım. Siz başkan seçeceğim ama siz daha başkan değilsiniz. Başkan olun.
Tamam Mahmut'la tamam oluruz bir gün. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Sağda ve solda dikkat edin. Ortadan da kanala alabilirsiniz değil mi Mahmut? Ortadan kanala abone olmayı unutmasınlar değil mi?
Başkanım zaten ortadan kanala abone olmayanlara aynı Herobrine gibi dalacağım. Arkadaşlar kanala abone olun. Benim adım Mahmut. Bak, bak sinirleniyorum.
Ne Mahmut sen sinirlensen ne olacak? <laughs> Allah Allah. Hemen arkadaşlar hoşça kalın ve bay bay. Ve Mahmut bay bay.
Başkanım ben cami yaptırdım. Hadi camiye gidelim.